Hepinize selamlar arkadaşlar. Yorumlarınızı okuyordum. Yorumlarda Lina Dinç şöyle bir soru sormuş. Ders çalışırken uykumuzun gelmemesi için ne yapabiliriz? Nasıl uykumuzun gelmemesini sağlayabiliriz? Ben de size bu konuyu aydınlatayım dedim. Tabii ki size kahve için, çay için falan demeyeceğim. Ben size aslında şu anda bu işin altında yatan mantığı anlatmak istiyorum. Böylece siz de istediğiniz şekilde uykunuzu kaçırabileceksiniz. Şimdi arkadaşlar bizim uykumuz geldiğinde uykumuzun kaçması için bizim nabzımızın yükselmesi lazım. Yani bizim kalbimizin daha hızlı atması lazım. Bizim e, kalkıp burada adrenalin salgılamamız lazım. Mesela düşünsenize sizi ayı kovalıyor olsa burada uyku uyuyabilir misiniz? Veya evinize bir kalktınız hırsız girmiş. Uyku kalır mı? Kalmaz değil mi? Niye? Çünkü adrenalin basıyor, nabız artıyor ve sizin bu şartlar altında uyumanız mümkün değil. Dinçleşiyorsunuz. Biz niye kahve içiyoruz? Kahve içince kafein salgılanıyor. Bu kafein ne yapıyor? Bizim nabzımızı arttırıyor. Kalbimizin atım sayısını arttırıyor. Bizim uykumuz kaçıyor. Veya ne yapıyoruz? Gidiyoruz bir spor yapıyoruz. Yürüyüş yapıyoruz, egzersiz yapıyoruz. Uykumuz açılıyor. Bir temiz hava alıyoruz. Oksijeni çekiyoruz. Oksijeni bol olunca kalbimiz daha hızlı atıyor. Yine uykumuz açılıyor. Hepsinin altında yatan mantık aynı. Ya da ne yapıyoruz? Biz yüzümüzü yıkıyoruz. Yüzümüzü yıkayınca bizim sinirlerimiz, sempatik sinirlerimiz, parasempatik sinirlerimiz uyarılıyor. Ardından bunlar bizim kalbimizin atım hızını arttırıyor sonuç olarak. Ve ayrıca şunu da söyleyeceğim. Yüzünüzü yıkarken sıcak suyla yıkarsanız sempatik sinirlerinizi, dolayısıyla kalp atış hızınızı daha fazla arttırabilirsiniz. Yani yapılan araştırmalara göre sıcak suyla yüz yıkamak soğuk suyla yüz yıkamaya göre daha etkiliymiş. Bunu da size paylaşmak istiyorum. Yani sonuç olarak eğer uykunuzu kaçırmak istiyorsanız arkadaşlar sizin kendinizi heyecanlandırmanız, nabzınızı arttırmanız lazım. Spor yapabilirsiniz, yürüyüş yapabilirsiniz, cama çıkıp temiz hava alabilirsiniz, yüzünüzü yıkayabilirsiniz. Çay, kahve veya diğer e, kimyasal bileşenler içeren enerji içeceklerini de kullanabilirsiniz. Tabii bunları tavsiye etmiyorum. En güzeli doğal yöntemlerdir. Yürüyüş yapmak, dışarıya çıkmak, bir hava almak. E, mesela burada çok yapılan bir yanlış, müzik dinleyip kafamı dinlendireyim. Öyle bir şey yok. Müzik dinleyip kafanı dinlendirirsen uyursun. Müzik falan dinlemeyeceksin o yüzden. Yani burada yapılabilecek şeyler dediğim gibi sizi heyecanlandıracak, nabzınızı arttıracak şeyler. Bu şekilde düşünürseniz aslında bunları siz de türetebilirsiniz. Siz de farklı şeyler bulabilirsiniz. Ben en çok yüzümü yıkamayı tercih ediyorum. Hatta yüzümü yıkadıktan sonra bir camı açıyorum, dışarıya bakıyorum. Bana iyi geliyor veya yürüyüş yapıyorum. Hatta ben genelde çoğu zaman ders çalışırken yürüyerek çalışırım gece çalışıyorsam. Çünkü elimde notlarla yürüyünce hem uykum gelmiyor hem de benim odaklanmam artıyor. Deneyebilirsiniz. Ama tabii bu daha çok bildiğiniz bir konuyu tekrar ederken yer aldı. Yani bir konuyu ilk defa çalışıyorsanız yürürken çalışmanızı tavsiye etmiyorum. Ama tekrar yapıyorsanız yürüyerek tekrar yapmak bence efsane bir şey. Bu da güzel bir tavsiye olsun sizlere. Başka sorunuz varsa yorumlara bekliyorum. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.